Karagümrük'ün vuruşuyla maça başlandı. Pasla kullanıldı. Erhan içeri doğru oynadı. Kafa vuruşu da Kevin'dan muazzam gol. Kevin'dan harika bir kafa vuruşu. İlhan verdi pasını. Erhan. Onun pası da orada. Mikail araya girmişti. Penaltı mı geldi? Penaltı kararı geldi. Topun başında şimdi 94 numaralı formasıyla okuyamıyorum ismini. Vurdu Fatih. Golünü de attı Fatih. Erken iki gol. Korneri hemen kullandı Sefa. İyi yere kesti. Kafa vuruşu Sercan'dan geldi. Şimdi Erhan kafayla dokundu. Sipan'la kontratağa çıkıyor. Kardemir, Fatih Karagümrük. Melih verdi pasını. Orada topla buluşan önce Sipan iyi pas. Orada Fatih vurur mu? Fatih vurdu Emirhan. Şimdi korneri kullanacak. Karagümrük Erhan ön tarafa doğru. Kevin İlhan vurdu. 3-0 oldu. Erhan'ın pası. Erkan oradaydı. Şimdi Sipan. Sipan da geliyor Karagümrük. Sipan'ın pası. Fatih. Fatih vurdu. Üstten dışarı gitti. Mikail kafayla karşıladı. Marco. Marco'nun pası. Eda offside yok. Gol şansı. Anıl sola doğru açtı. Meriton gol oldu. Erhan'dan şık bir hareket. İki kişiyi devirdi. Sağ tarafa doğru iyi top. Topla buluşan oyuncu Melih. Bakalım ne yapacak Melih? Melih kaleye vurdu Emirhan.
Tekrar Fatih Şen pası Tulsat. Tolga Bektaş ceza sahasına çaprazdan vuruş Emre kurtardı. Eftal. Şimdi pas ceza sahasına, içeride bomboş, ona doğru vuruş, kaleciye dönen top, şut, savunma. Son anda savunma. Tukan ondan pas, offside bayrağı kalkmadı yine. Furkan, Furkan'la geliyor Kayserispor, içeri şut, gol! Emre Ulaş. Furkan pas, Emrah. Şut ve gol! Top bir anda boşta kaldı, gol! Kayserispor 2-0 yaptı. Osman, Süleyman. Şimdi çaprazdan Yusuf çekti. Yusuf savunma, dönen top Süleyman dışarı. Şimdi pas Süleyman ceza sahasında, çaprazdan Süleyman Urhan! Süleyman Urhan! Giresunspor farkı 1'e indiriyor. Topu kaybetti. Eftal. <clears throat> Şimdi pas Osman'dan. Süleyman. Süleyman. Çaprazdan Süleyman beraberlik şansını kaçırdı. Osman.
Ve gol! Gol, gol, gol! Giresunspor beraberlik golünü buluyor. Osman, Semih, Eftal. Eftal vurdu dışarı. Tukan, Melih, Emrah, Emrah savunmadan döndü. Şimdi Emrah ceza sahası, Onur! Onur! 90+2'de Onur! Kayserispor seviniyor. Kayserispor seviniyor. Dağ, Memo, Baran, Baran, Baran topla kendi ekseni etrafında döndü. Memo, Baran, şimdi pas, ceza sahası, şut ve gol! Çaykur Rizespor golü buluyor. Çaykur Rizespor'un golü. Batuhan, Onur, Kamil, Mevlüt, Eyal, Eyal, şimdi ceza sahası çaprazdan vurdu. Kubilay'dan döndü. Baran, Mehmet, şimdi pas, Baran, şut ve gol! Rizespor 2-0 öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Kamil, Ali, arka direğe orta şut, yanalar, yanalar.
Şimdi Mete verdi topu. Offside yok. Berkan içeri doğru oynadı. Mupi. Mupi vurdu. Metin Çelik. İkinci pozisyon olur mu? Tayfun vurdu. Tekrardan Metin Çelik. Lucho savunmanın arkasına doğru iyi bir top denemesi. Başarılı da oldu. Mupi indirdi. Ege Ayrancı. Ege vurdu. Metin Çelik. Devleşti kalesinde Metin. Ege merkezde top isteyen arkadaşı şimdi Mete savunma arkasına harika top. Berkan vurdu. Metin Çelik orada. Kornere gitti top. İki takım arasında orta alanda top savaşı verildi. Şimdi Aytan, Ege, Mupi. Solda Berkan vurdu, gol geldi. Berkan attı sonunda.
Geri dönüyoruz. 12.
Cenk.
dakika 0-0.
Nuh verdi pasını. Jake orada. Şimdi topla buluşan Nuh ceza sahası içerisinde Cenk'e çıkardı. İkisi arasında paslaşmalar devam ediyor. Şık bir hareket. Vuruş gelir mi? O vuruş geldi. Gol de geldi. Gaziantep 10 numaralı formasıyla yanılmıyorsam Aliço'nun golüyle 1-0.
Evet, Ali saçından tanıdım.
Evet, 1-0 öne geçiyor dakika 14. Gaziantep Futbol Kulübü'nün iki takım arasında top gidip geliyor. Şimdi Oğuzhan şut şansı Eren vurdu ama Batuhan.
Aliço ile geliyor Antep. Aliço çekti topu. Son çizgide kaleye doğru. Ata orada dikkatli. Sol panelde ismi geçiyor. Aliço kaleye mi vuruş geldi? Aliço! Ama Ata. Harun. Eren. Eren vurdu. Batuhan. Aliço. Savunmanın arkasına harika bir top. Jake indirdi. Gol şansı. Gol geldi. 2-0. Gaziantep Futbol Kulübü noktayı koydu. 66 numaralı formasıyla Antep'te golü atan oyuncu Nuh oldu. Artı bir kaldı ve korneri kullandı Aliço ön direğe doğru, orada boşta kalan top. Eyüp attı. Eyüp attı, 3-0 oldu.
Onur çok çalışıyor bu dakikalarda. Bir tehlike. Şut ve gol geldi. Altay öne geçti henüz 6. dakika. İlk tehlikeli atakta golü buldu. Müthiş bir gol sevinci. Bu kez sol kanattan geliyor Barış. Cihan. Şut kaleci. Harika kurtarış. İkinci pozisyon savunma. Cihan. Yerden oynadı. Şimdi savunma toparlanmaya çalışıyor. İkinci gol gelmedi. Asfark'la dışarı gidiyor. 26. dakika, 20 dakika önce Mehmet Cihan'ın attığı golle öne geçti. Altay köşe vuruşu sonrasında vuruş kaleci Şeref. Uzun oynadı. Sekti Ünal. Ünal aldı. Verdi pasını. Gol mü geliyor? Gol geliyor. Morris attı. Morris attı. Harika bir kontra atak. Kaleciyle başlayan ve sonrasında tek toplarla ceza sahası içine kadar inen bu atakta Morris Kahraman durumu 1-1'e getirdi 28. dakikada. Cihan. Çınar. Yine Cihan. Verdi pasını. Offside yok. Tunan gol attı. Dar açıdan golü attı. Şimdi savunmanın arkasına doğru orta. Son çizgi yerden şut, savunma, ikinci pozisyon çok enteresan. Direkten döndü. Şans anı Yeni Malatyaspor için. Kim bu dakikalarda Dario topu kaybetti ve Cihan'la başladı kontra atak. Şimdi Altay tehlikeli geliyor. Savunma yerleşti. Şut savunmadan döndü. İkinci pozisyon. Penaltı noktası üzeri bir şut daha yine savunma. Atak sürdü. Şimdi pas, gol geldi. Golü garantiye aldı adeta. Harika bir organizasyon. Çok sakin kaldılar. Oradan kaleye de vurabilirdi Ege.
Derin. Ege. Morris. Şimdi Leo. Leo. Leo vurdu. Seken top dışarı gidiyor. Gökhan. Köşe vuruşu Onur kullandı.
Oo.
Tunahan. Şimdi Cihan. Cihan çevirdi. Çınar'a. Atak sürecek. Nevzat. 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 Kaleci savunma. Batu.
Bir Kasımpaşalılar var. Yine yay çevresine doğru indirildi. Bu top boşta kaldı. Alpay vurdu, gol oldu. İyi bir organizasyon. Harika uygulanan bir organizasyon. Kasımpaşa Trabzonspor karşısında 1-0 öne geçiyor bu golle. Eren verdi pasını. Kasımpaşa etkili olabilir. Mehmet pas denemesi orada alırlar mı? Derken kalecinin hatası 2-0. Kasımpaşa Eren Çalık'la 41'de 2-0'ı buluyor. Kayseri'nin kalesinde kim var bir de? Batukan. Kayseri Lung vardır da. Mehmet. Mehmet. Mehmet vurdu. Orada Trabzonspor kalecisi.
Lunk ve Ali Şaşal.
Ya Trabzonspor bu arada orta alanlar çok hızlı geliyor ve Trabzonspor da etkili çıktı. Cemovic solunda boşluk var. Sağına oynadı. Şut şansı. Vuruş kaleci.
Ceza sahası çevresinde oynanacak oyun. Eyüp Han. Şimdi Faruk bir anda hızlandı. Önü boşaldı.
Korner mi?
Değerli izleyenler, belki son bir şans olacak Beşiktaş için. Alex bıraktı. Cem, Alex, Cem şut pozisyonu.
Etkili geldi Beşiktaş.
Yine pas, yine pas, yine pas. Karambolde neler oluyor?
Ne oluyor be oğlum? Penaltı.
Maçın hakemi penaltı dedi. Penaltı dedi. Yani çoktan bitmişti süre.
Evet.
45+3, 1 dakikalık uzatma vardı.
Ortaya mı?
İşaret geldi güzel bir penaltıyla. Emre'nin golüyle öne geçiyor Beşiktaş. Aradığı golü 45+3'te buldu siyah beyazlılar.
Seu.
Miraç Berk soldaki boşluğu gördü. Onur aldı. Onur baktı yerden. Şut sekti, kaleci aldı. Christian. Luka Cem. Şimdi tek paslar. Emre harika sıyrıldı. Emre vurdu, kalecinin üstüne gitti top. Çağatay iyi yere gönderdi Adrian. Çağatay döndü. Destek bekliyor. Çağatay. Çağatay ortası penaltı noktasına doğru. Nafiz orada. Antalyaspor atağa devam edecek. Yine Çağatay. Çağatay kaleye doğru. Dışarı gitti. Dışarı gitti, gole yaklaştı Antalyaspor 74'te. O karambollerde daha dikkatli olmaya çalışıyorlar. Şimdi kale boş. Şut, gol! Berkay attı. 2 oldu. 2 oldu. Köşe vuruşu sonrasında Beşiktaş rahatlıyor bu golle.
Adrian deyince de Atletico Madrid'deki Adrian geliyor aklıma.
Değil mi?
Ne forvetti o da. Bir de şey Trabzon'daki Adrian Mierzejewski.
Mierczewski.
O gol olur.
Cem gol pozisyonu 3 oldu, offside bayrağı kalkmadı. 3 oldu 87. dakikada Beşiktaş şampiyonluğa koşuyor değerli izleyenler.